Merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz 00:46. Yani şöyle söyleyeyim. 17 Kasım 2014 Pazar gününün saatlerindeyiz. Şimdi konumuz şunlar, özet olarak söylüyorum. Şu an kamera arkasındayım. Hemen mikrofonu alayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün saatlerimiz 00:46 idi, sonra 47 oldu. Ve 11. ayın yani Kasım'ın 17'sindeyiz. 2024'teyiz ve pazarın ilk saatlerindeyiz. İlk dakikalarındayız. Konumuz başlıca olarak şunlar. 1. Fenerbahçe. 2. Hükümetin halka dayattığı ekonomik sorunlar ve dünyada 5G varken neden Türkiye'de 5G yoktur? Bunları bizlere açıklayın lütfen. Bunlar bizim özetimiz. Sonra detaya gireceğiz. Bu yarım saat içerisinde bunlara vaktimiz olduğu sürece bunları yorumlayacağız. Evet, şimdi kameranın önüne geçelim ve bunu yorumlayalım. Şimdi de 48 geçiyor saat. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Zil başlatıyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Rgnylmz'e selamı selam herkese sevgili dostlar. Fenerbahçe ile başlayalım isterseniz. Fenerbahçe'de akıl yok, para var. Evet. Fenerbahçe'nin gidişatı bu. Allah-u Teala parayı ancak Fenerbahçe'ye vermiş ama aklı vermemiş maalesef. Yaptıkları transferlerden dolayı bunu net ve eminiz ki kesin anlıyoruz. Şimdi neden böyle net konuşuyorum? Durum ortada. İlk önce yanlışı bana sorarsanız nerede yaptı? Teknik direktörle. Tamam, Jose Mourinho çok değerli, çok tecrübeli olabilir. Ama o tecrübeli adamı gelip Fenerbahçe'de oynatmak Fenerbahçe'nin ne derler ona, sistemi, yapısı gereği uymayabilir ve uymadı da. Şimdi <clears throat> yani Fenerbahçe camiasında sabır yok. Sabır olmadığı için de hemen parladıkları için de ne oluyor? Yanıp sönüyorlar mum ışığı gibi. Şimdi Fenerbahçe'nin durumu bundan ibaret maalesef. Bir Fenerbahçeli olarak. Ama Fenerbahçeli'yi de eleştirmek hakkımdır. Çünkü arkadaş çok salakça, dedim ya, akıllı olmadığı için ama paraları bol olduğu için abuk subuk transferler yapıyorlar. Nereye, kimin, hangi mevkiye, hangi sisteme oyuncu lazım, buna kim karar veriyor? Bunu başkan bilemez. Bunu teknik heyet bilir. Bak, teknik direktör demiyorum. Teknik heyet bilir bunu. Gidip teknik heyetin bilgisini de teknik direktör alır, raporu okur, ona göre o sistemi kurur. İşte bunu teknik heyetin raporu abuk subuk olursa da kusura bakma, böyle transferlerle bir şey zannetmeyin. Çünkü bu şapkadan tavşan çıkmaz. Ne çıkar biliyor musunuz? Hamam böceği çıkar. Hamam böceği. Şu an o tavşandan fare ve hamam böceği çıkar. Zaten farenin de yediği böcek. Yani maalesef halkımız, bu Fenerbahçe camiası da biraz salak gibi. Maalesef kusura bakmayın. Salak olanlar çok. Yani mum ışıkları arkadaş bunlar. Fenerbahçe camiası mum ışığı maalesef. Neden mi? Çünkü affedersin bir iki maç iyi gidiyorlar, bir bok zannediyorlar ortalığı. Halbuki mum ışığı. Yalan. O yüzden dediğimiz gibi Fenerbahçe'de para yok. Pardon, Fenerbahçe'de akıl yok ama para çok. Bok gibi. Şimdi akıl olmadıktan sonra senin ne kadar paraların olsa, senin o aklın olmadığı sürece de sen her zaman ikincile, üçüncüle, salaklığa oynarsın. Anladın mı? Yani şöyle söyleyeyim. Hazreti Şaban gibi diyelim yani. Salaklığın şampiyonluğu Fenerbahçe olur ancak bu kafayla devamlı giderse. İlk önce Fenerbahçe'nin akla ihtiyacı var. Sabra ihtiyacı var taraftarında. Yönetimin de sisteme ihtiyacı var. Kardeşim biz bu sisteme göre oynayacağız ama bu sistemi oynarken de Bakın, sırlar paylaşılmaz. Her takımın bir sırrı vardır. O sırrı kabak gibi Beşiktaş'a, Galatasaray, Trabzon'a veya Başakşehir'e al, benim sistemim bu diye çıkmaz, herkese ilan etmez. Davul zurnayla. Anladın mı? İşte biz sıcak kanlılığımızdan kaybediyoruz. Bu kafayı atın, soğukkanlılıkla olaya bakarsanız Fenerbahçe hem Avrupa'da hem Türkiye'de hem de Türkiye Kupası'nda hem de gidebildiği en son noktaya kadar gidebilir. Ama ne zaman gidebilir? Akıl sahibi olursa, taraftarında da sabır olursa, yönetiminde de ne derler? Yönetiminde de bilir kişi yönetimleri olursa o zaman başarı ne derler? Peynir ekmek gibi gelir şerefsizim. Şimdi bu Fenerbahçe, bak Fenerbahçe bu. Galatasaray'da para yok, akıl var. İşte Galatasaray'da da böyle şampiyon oluyorlar. Bak, parası olmamasına rağmen adamlar akılla hareket edip bu ligi götürüyorlar. Avrupa'da da belli bir, dikkat edin, belli bir yere geldikten sonra en son noktaya, yani gelebildikleri en son noktaya geldikten sonra dikkat edin, eleniyorlar. Bu akıl işidir. Bu bir tek Galatasaray'da var. Maşallah. Beşiktaş'ta orta düzeyde para var. Cesaret var. Oyun sistemleri var. Akıl var. Ama bir şeyler eksik gibi. Yani burada Beşiktaş'a bunu soruyorum. Beşiktaş'ta bir şeyler eksik. Beşiktaş'ta aslında bunların hepsi var. Ve Beşiktaş Türkiye'nin birinci takımı. Neden birinci takımı? Çünkü ilk kurulan Beşiktaş, sonra Galatasaray, sonra Fenerbahçe olduğu için bu kuruluşlarına göre, sıralamasına göre söylüyorum. Yani aslında bu ligin abisi, babası bence Beşiktaş. Sonra abisi Galatasaray ve sonra kardeşi de Fenerbahçe'dir. Türk futbolunda, Türkiye Ligi'nde. Anladın mı? Bunu da unutmayın. Çünkü kuruluşları bunların eskidir ve tarihtir. Tarihte Fenerbahçe'nin çok şampiyonlukları vardır ve eninde sonunda bu şampiyonluklar yazılacak, kayda alacaklar ve sonra da hayırlısıyla bunu açıklayacaklar ve resmileştirecekler. Çünkü hak geldi, batıl zail oldu, boşuna dememişler. Bu yüzden bu hakkın Galatasaray'a verildiği gibi, Fenerbahçe'ye verildiği gibi Trabzon'un o sıralarda, o tarihte kurulmadığı için o konu söz konusu değil. Ve Beşiktaş'ın da burada hakları da olduğu sürece onun da hakları verilecektir. Hani geçmişte Göztepe'nin, ne bileyim Güneş Spor'un, İstanbul Spor'un, ne bileyim aklıma geldikçe söylüyorum, Ordu, yani Daha niceleri var. Onların da şampiyonlukları haktır. Hakları verilecektir. Ve bunu da bir şekilde açıklanmasını bekliyoruz. Evet. Trabzonspor'da hem var hem yoklar. Yani Trabzonspor'unda da durum şu. Trabzonspor'da hem para var hem de yoklar. Yani hem sistemleri var hem akılları bazen oluyor bazen olmuyor. Yani bu biraz şey gibi düşün. Hani bu sezon kötüyüz, öteki sezon iyiyiz. Bazen böyle bir şanssızlıkları var. Başakşehir Belediyespor buradan çıkıp şampiyon olabilirler. Bence ikinci şampiyon olmalısı Başakşehir Belediyespor'un elinde. Eğer akıllı olursa, parayı iyi kullanırsa, oyun sistemini çelik gibi yaparsa bu tamamen onların elindedir. Başarılar dilerim. Evet, bir Ergün Yılmaz olarak başarılar dilerim. Bunu da akıllıcı olarak kullanırlarsa diyoruz. Evet, burayı not aldık. Onlar için sözümüz bu. Şimdi diyoruz ki eğer dünyaca yönetimin, dur bakayım. Bu muydu ya? İkinci yazımız. İki yazı yazdık. Birini hangisiydi o? Evet sevgili dostlar, Fenerbahçe ile ilgili konumuzu burada kapatalım isterseniz. Yani bir kere şunu söyleyelim, öyle kapatalım. Bir kere akıllıca bir transfer yaptılar. Gerçekten akılla hareket eden bir Galatasaray camiası olduğu için bunların karşısında da çelik gibi duracak olan bir Başakşehirspor var gibi geliyor bana. Eğer bu sözlerimi yedirmezlerse, ben öyle zannediyorum. Umarım öyledir. Eğer Başakşehir Belediyespor çelik gibi bir sistem kurup oynarlarsa şampiyon olmaları da bir sürpriz olur. O yüzden Galatasaray'ın akıllı olması şundandır. En zengin, pardon, en yani nasıl söyleyeyim, paralar olmadığı halde akıllıca bir hareket edip Osimhen'i almaları gerçekten Galatasaray için, Galatasaray camiası için büyük bir başarı. O yüzden onları tebrik ediyorum. Onlar da zaten 3 tane güçlü <clears throat> nam salmış bence. 3 tane silahşör var. Bunlardan biri Ricardi, Orta forvette yani tam böyle beyin adamı Osimhen ve sonra hani Icardi'yi sağ kanat yaparsak sol kanadı da bizden forveti aldılar ya, Batshuayi. Onu da sol kanat forveti yaparlar ve ortada da Osimhen forveti olarak kullanırlarsa 3 ön tarafta, yani onlar bilir artık sistemini. Onlar akıllı adamlardır. Dediğim gibi 3 forvetle de oynatır, 2 forvetle de oynatır, 1 forvetle de oynatır. O onun sistemi, onların sistemi. Biz ona bir şey diyemeyiz ama şunu söyleyeyim. Galatasaray kardeşim Osimhen'le bence 25. şampiyonluğunu ilan eder ve 5. Yıldızını takar şimdiden söyleyeyim. Bu lig Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir mücadelesiyle ve arada da bir işte ne diyorlardı? Samsunspor'un sıkışması, inip çıkmasıyla beraber bu ligi tatlandırırlar ama şunu söyleyeyim, ligimizdeki bu pisliklerin de bitmesini istiyoruz. İşte şikeydi, yapıydı. İşte Türkiye Futbol Federasyonu'nun hile, hurda, bahis veya şebekeler, kötü şeyler varsa bunlardan da uzak durup ona göre bunlarla mücadele edip bunların üstüne gidip hem sahada şeyi korumayı, yönetimi korumayı hem de ligde yönetimi kurmaları gerekiyor ki burada bir sorun olmaması lazım. Çünkü hepimiz bir dal tutuyoruz. O dalı kırarsak hepimiz çökeriz. O yüzden o dalı tuttuğumuz dal da Türkiye. Zaten bizim ligimiz Türkiye'de bile izlenmiyor bu kötü pis kokular yüzünden. Dünyada nasıl izlensin? Dünyada izlenmemiz için, gelirlerimizin artması için ne yapmamız lazım? Bir kere birbirimize saygı duyarak oynamamız, birbirimizi taraftarca olarak sevip sayıp en az problemle buradan sıyrılmak gerekiyor. Sorunları engelleyemeyiz ama sorunların önüne geçebiliriz. Bu kadar gerizekalı değil bu insanlarımız herhalde. Şimdi bunu kapatalım ve şuna geçelim. 2. Hükümetin halka dayattığı ekonomik sorunlar. Evet.
Hükümetin halka dayattığı ekonomik sorunlar nedir? Şimdi bunu eğer dünyaca eğer dünyaca yönetemiyorsanız Allah Celle Celaluhu yöneticilere halka ezerseniz, halkı ezerseniz, bozgunluk yapan siz siyasetçilere Allah inanan insanlar olarak bunun hesabını çok acı, elem verici bir azabı dünyadaki bu insanları bu hale getiren siz siyasetçilere. Bakın bu herhalde yanlış anlaşılmadı. Biraz da yazımdan dolayı bir daha okuyorum. Eğer dünyaca yönetemiyorsanız Allah Celle Celaluhu yöneticilere halkı ezerseniz, bozgunculuk yapan siz siyasetçilere Allah inanan insanlar olarak bunun hesabını çok acı, elem verici bir azabı dünyadaki bu insanları bu hale getiren siz siyasetçilere Allah bunun hesabını sorar. İnananlar için konuşuyoruz. İnanmayanlar, hayvan gibi yaşayanlar için sözümüz zaten meclisten dışarı. Onlar için hiçbir şey problem değil. Onlar cıplak da yaşayabilir. Onlar tecavüzcü de olabilir. Onlar soytarı gibi de yaşayabilir. Hatta insan da gibi yaşayabilir. Onlara bir şey diyemiyoruz. Biz inanan insanlardan bahsederek onların da bu hesap Allah'ın hesap gününde bu hesabından geçerler. Bakın dünyadaki yönetimden bahsediyorum ha. Ben bir taraftan bakmıyorum olaya. Bir taraftan bakarak beni eleştirmeyin. Ben yorum yapmak zorundayım ve eleştirmem lazım. Çünkü ben insanım. Nefes alıyorum sizler gibi. Sizler gibi. Bakın ben İsa Mesih demiyorum. Ben Azimendiciler gibi işte ben Mehdi'yim de demiyorum. Böyle bir affedersin bu dal yaraklar gibi, dal yapraklar gibi böyle iddiam yok zaten. Anladın mı? Biz insanız. Yer, içer, uyur, yatar, dinlenir, yoruluruz. Böyle insan hiçbir zaman kendini bir bok zannetmez. O geri zekalılar kendilerini affedersin peygamber Mehdi edecek kadar dal kavukluk ve soytarılığa soyulmuş affedersin Yani maymunlar, affedersin. Üç maymunlar. O yüzden şimdi birinci meselemiz neydi? Şu dünyadaki insanlara yaptıkları duruma bak. Maddi, manevi yaşantılarına bakarsan, mesela kapitalizm sisteminde neler vardı onların kapitalizm sisteminde? Hep vermek var. Yani orada mesela dünya insanındaki problem neydi? Bakın saatimize de bakalım ki 10 dakikamız var. Bakın dünya insanındaki problem neydi? İşte sağlık ücretleri yüksek bir meblağ, barınma sorunları yüksek, oranın parası yüksek ama yaşam şartları da yüksek bildiğimiz, anladığımız kadarıyla. Yani hani bir laf vardır. Neydi o laf? İşte davulun sesi insana hoş gelir uzaktan. Çünkü yakına geldiğinde o davul senin kulağını patlatır. Senin bütün vücudunda titreşime sebebiyet verir ve rahatsızlık duymaya başlarsın. Aynı zurna gibi. Bu da ona benzeyen bir şeydir. Yani yabancı ülkelerdeki sıkıntılar onların açısından öyle veya böyle zor. Ama bizim dünyaca ekonomimiz çok sıkıntı. Adam asgari ücret alıyor ama kiralar 25, 50, 60 olmuş. Sen affedersin asgari ücretle 25 nerede? 17,5 nerede? Ne ödeyeceksin oğlum? Yani sen nasıl ayakta kalacaksın? Sen 25'i veremezsen evde kirada da oturamazsın. Bu nasıl bir affedersin politika? Zaten vergiler affedersin bokumuza kadar vergiler var dünyada. Olduğu gibi Türkiye'de de. Peki bu vergilerin bir mantığı yok mu? Yani niye halka bunu kilitliyorsunuz? Halk ne? Ya halk gerçekten çok mu kazanıyor? Bir araştırın, bir inceleyin, bir eleyin, sık dokuyun bakalım ne kazanıyorlarmış. Yani ne kaçırıyoruz biz? Yani biz kara para mı kaçırıyoruz? Kara para mı aklıyoruz? Yok. Gelin inceleyin biz hodri meydan yani nedir bunlar? Yani sizin alacağınız para zenginden alacağınıza, o işletmecilerden alacağınıza veya nasıl söyleyeyim patronlardan mı diyeyim ya da nasıl izah edilir firmalardan mı diyeyim, fabrikalardan mı diyeyim veya zenginlerden mi diyeyim arkadaş. Adam Yani zengin işte, yani nasıl söyleyeyim, yöneticiler, yönetenler zengin değil mi? Bunlar maaşları %100 zam yapılıyor ama halka geliyorsunuz, sadaka parasıyla alın geçirin. Ne bok yerseniz yiyin deyip seçimden sonra bunları unutuyorsunuz. Kusura bakmayın. <clears throat> Bu halk eğer akıllanırsa size bir cevabı verir. Kusura bakmayın, bütün herkese söylüyorum, sözüm ona. Yani kardeşim, bu insanlar ne istiyor? Biz geçineceğimiz kadar hem emekli maaşı alalım, hem de asgari ücret alalım, hem de affedersin asgari ücret yükseldiği zaman veya arttığı zaman diğerlere de zam gelmesin. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir düzen yok mu bizim Türkiye'de kardeşim? Yani bunun bir yolu, ortamı yok mu? Bunun bir düzeni yok mu? Sen şimdi asgari ücrete devlet zam yapıyor. Affedersin, öteki o istediği gibi asgari ücrete zam yaptı ya, ona da zam yapıyor. Ya bunun bir şeyi yok mu? Yani bunun, ya tamam halk olarak sorumluyuz ama bu nasıl bir halk kardeşim ya? Yani bu resmen halk kendi kendini eziyor yani. Halk kendi kendini ezmiş oluyor. Yani halkımız bile akıllı değil ya. Yani biz arkadaş akıllıya hasretiz ama halkımız aptala hasret ya. Ya biraz akıllı olun halkımız ya, halkımız, insanlarımız. Bak siz Türkiye'de yaşıyorsunuz. Biraz akıllıca muhalefet edin, akıllıca davranın, akıllıca protesto edin ya. Yani saçmalamayın ya, götünüz başınız oynamasın. Gelin, geçiremiyoruz evet. Geçim sıkıntısı var. İplikten tırnağa, iğneye, ipe zam var. Ama burada nefes alamıyoruz, boğuluyoruz, geçinemiyoruz. Nasıl bu millet ayakta kalıyor? Bu millet nasıl hayatını sürdürüyorlar? Ben anlamıyorum, ben çözüm bulamıyorum. Ben yani insan çalışmadığı sürece aç ama o da kendini doyuruyor. Yani işte ne ilerisi için ev alabiliyor, ne ilerisi için yatırım yapabiliyor, ne ilerisi için kendini ve işte geleceğini kurtaracak bir şey yok. Yani birikim yok. Siz milletin affedersin sadaka mabında verdiğiniz o tazminata bile el koyarak fona aktarıyorsunuz kardeşim. Siz bu halkı bundan memnun mu? Fona niye aktarıyorsunuz? Bu adam bu fonu emekli olana kadar alamayacak. Emekli olduktan sonra da fon bunu istediği gibi kullanacak. Niye halkın 3-5 kuruşuna dikiyorsunuz parayı? Ben anlamıyorum. Neyse, 4 dakikamız var ama bunları anlamak güç kardeşler.
Evet ve dünyada 5G varken neden Türkiye'de 5G yoktur? Bunları bizlere açıklasınlar lütfen. Gerçekten bunu da bize açıklayın yani son dakikalarda o mevzuyu kapatmadık ama şimdilik buna değiniyoruz ve son olarak lütfen mazlumların yakasını bırakın. Ey dünya devletleri! Ekonomi, vergi, geçim sıkıntısı, itilmiş, kakılmış, kimsesiz, çaresiz, zavallı hale getirdiniz. Bırakın bunları. Yarın bir gün Allah'tan bu zulmü hepimiz görürüz. Bakın yaşın yanında kuru da, kurunun yanında yaş da yanar. O yüzden birbirimizin ayağına sıkmayalım. Hep beraber kalkınalım. Hep beraber güçlü olalım. Sadece zenginleri sevindirmeyelim. Hep beraber sevinelim kardeşim. Allah bunu bizden istiyor. Neden bir kişi birkaç kısım iyi olsun, birkaç kişi kötü olsun mantığıyla kendimizi şey yapıyoruz? Bunu da anlamak güç. Bu yorumda sizlere ait. Gerçi ben yorumu kapattım. Sebepleri var. Ama şunu söyleyeyim, siz kendi aranızda yorum yaparsınız. Konu bunlardı beyler. Tabii şimdilik bu kadar. Dediğim gibi inşallah hayırlısı olur. Hayırlısını umuyoruz. Yani şu an saatlerimiz 12. 1.12. Yani hemen hemen 3 dakikamız var. Dediğim gibi sizler ne dersiniz? Benim yorumum bunlar. Bu da benim herhalde 25-26. videom olacak. Böyle yavaş yavaş gelecek. Ama bakın ben hala eski fotoğraf makinemle bu yayını yapıyorum. 25p yani 1080p ile videomu çekiyorum. O yüzden dediğim gibi 60 karede 25 kare. Yani dediğim gibi beyler, hanımlar, yani daha bunun bekarları var, evlenemiyorlar. Evlilik nasıl olacak, beyaz eşyalar aldı başını gidiyor. Yani anlamak güç arkadaş. Yani mantığımız da kabul etmiyor. Herkesin bozulduğu bir gün, bir zaman mıdır artık? Hepimiz birbirimizi yiyeceğimiz bir zaman mı geliyor? Yani bu gidişat iyi değil arkadaşlar, kardeşler. O yüzden siz siz olun, ayağınızı denk alın.
Güzel yönetmeye bakın lütfen, kurtarın bizi bu halden. Biz böyle yaşamak istemiyoruz. Sonumuzun ve geleceğimizin mahvolması, çöpe atılmasını istemiyoruz. Lütfen bizleri adil bir şekilde yönetmeye, adaletli olmak zorundasınız. Yani herkese karşı, belli bir kısıma karşı değil, zengine karşı değil. Sadece bu dünyada zengin yaşamıyor. Fakiri de var, yoksulu da var, garibi de var, kimsesi de var, çaresiz. Yani ne derler? Öksüz ve yetimlere de kardeşim, yani öksüz ve yetimlerin de akıllı olması lazım ama şu da bir gerçek. Öksüz ve yetim, gariban, yaşlı, ihtiyar, kimsesizlere de artık bir çare olmasını diliyoruz. Çünkü para sizde, güç sizde. Bunlar nedir? Bunlar bir değerdir. Bu değeri siz kötüye kullanırsanız Allah da bunu bize ve size sorar. Eğer siz bunları hayra, iyiliğe, akıllılığa kullanırsanız Allah da sizi mükafatlandırır, sevindirir ve rızkınızı arttırır. Siz kötüye kullanırsanız size Allah kötü çıkartır karşınıza. Siz iyi kullanırsanız Allah da size iyiler çıkartır karşınıza. Kolaylaştırır işinizi. O yüzden dediğim gibi bunlar çok önemli. Görüşürüz. Seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Benden size selam. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Habiballah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.